Siz 16 milyon insana bunu nasıl sormazsınız? Siz 85 milyon vatandaşımıza burada ne yapacağınızı nasıl sormazsınız? Kimsiniz siz? Günün sonunda bir avuç insansınız. Biz size 85 milyondan bahsediyoruz. Biz size 16 milyon insanımızdan bahsediyoruz. Biz hala o 6 Mayıs gecesi ceketimizi çıkardığımız, kollarımızı sıvadığımız yerdeyiz. İstanbul'da hiç kimse bu ihanetlere sessiz kalınacak bir dönem olduğunu asla düşünmesin. İstanbul o geçmişte bir kişi ne derse o olur. Bir kişinin kanaati neyse o olur dönemi bitti. Bay bay, bitti o. İstanbul'da bitti, yarın Türkiye'de de bitecek. Onun için bundan kimse şüphe duymasın. Sözleşme 16 Mayıs. Ey milletimiz, 16 Mayıs sözleşme tarihi, bakın burada yazıyor. Sözleşmenin tarihi 16 Mayıs 2022. Rakam 2 milyar 174 milyon. Yapı yapı inşaat, yani orada tabelası olan, kamyonlarda ismi yazan. Yahu sözleşme olmadan oraya dalan müteahhiti görüyor musunuz? Yani bir ülkede sözleşme yapılmadan ihaleye alacağını bilen bir müteahhit varsa el kaldırsın. Ben bu işi yıllardır bilen bir insan olarak bir ülkede sözleşme yapılmadan ihaleyi aldığını duyan bir müteahhit varsa el kaldırsın. O kıkır kıkır gülen bakanlara sesleniyorum. Böyle bir ihaleyi nasıl verirsiniz? Hepinizin hakkında suç duyurusunda bulunacağım.
Arkanızda tabelasını gördüğünüz Atatürk Havalimanı'nın önünde basın açıklaması yapacak ve Atatürk Havalimanı'nı katlederek nasıl ihanet içinde çetelerin olduğunu gösterecek ve iş makinelerinin bulunduğu yerlerde sizlere açıklama yapacaktık. Ama ne yazık ki bugün ülkemizde kadınları, gençleri, mağdurları korumak yerine suçluları koruyan bir anlayış olduğu için iş makinelerinin nasıl Atatürk Havalimanı pistini yerle bir ettiğinin görülmesini istemediler. Suçluların, yani suçluluğun telaşı içindeler. Biz bugün tüm İstanbullular, doğa ve kent severler ve elbette Atatürk severler olarak dünyada ilk kurulan 10 havalimanından birinin Atatürk Havalimanı'nın önündeyiz. Atatürk Havalimanı planlamasının alanının tamamı birinci derecede ve deprem bölgesidir. İstanbul'un deprem riskinin ne kadar yüksek olduğunu göz önünde bulundurursak deprem anında ne büyük bir ihtiyaç olduğunun takdirini sizlere bırakıyorum. Atatürk Havalimanı bölgesinde bir adet kuş göç rotası varken İstanbul Havalimanı bölgesinde 21 adet kuş göç rotası vardır. Ve yine Dünya örneklerine baktığımızda havalimanlarının ülkelerin stratejik değerleri olduğunu biliyoruz. Ve havalimanlarının mutlaka korunması gerektiğini de biliyoruz. Bir havalimanı elden çıkarılırsa eğer geri dönüşü oldukça zor. Pistleri kırılmadan muhafaza edilen yüzlerce havalimanı olduğunu biliyoruz dünyada. Bunun en yakın örneği komşumuz Yunanistan'da. Değerli basın emekçileri, Atina'da Elinikon Havalimanı yetersiz kalınınca Eleftherios Venizelos Havalimanı yapıldı. Ve yine Rodos'ta Maritsa Havalimanı ihtiyacı karşılamayınca yakınlarında Rodos Havalimanı açıldı ve bunun olmasına rağmen 44 yıldır her iki havalimanı da aynen muhafaza edilmektedir. Ve asıl konumuza gelecek olursak, değerli yol arkadaşlarım, kıymetli İstanbullular, sesimizi duyan 84 milyon İstanbul Havalimanı'nın Atatürk Havalimanı ile beraber çalışamamasının ya da çalıştırılmamasının nedeni kesinlikle ve kesinlikle teknik nedenlerden kaynaklı değil. Teknik olarak uçuş koridorları istenildiğinde İstanbul ve Atatürk Havalimanlarının aynı anda çalışacak şekilde düzenlenebileceği biliniyor ve uzmanları da bunu çok net bir şekilde ifade ediyorlar. Ve şu anda İstanbul Havalimanı'nın sadece %50'si inşa edilmiş durumda. İstanbul'daki havalimanlarının yolcu kapasitesine baktığımızda Atatürk Havalimanı kapatıldığında yılda 65 milyon yolcu taşıyordu. Sabiha Gökçen Havalimanı şu anda 35 bin yolcu taşıyor ve yapımı devam eden ek pistle birlikte bu kapasite 65 milyona çıkacak. İstanbul Havalimanı'nın mevcut kapasitesi şu anda 90 milyon. Bunu neden söylüyorum? Şu andaki halleriyle bile bu üç havalimanının mevcut kapasiteleri yaklaşık 220 milyon iken yapımını tamamlamak için, yani %50'yi tamamlamak için ekstradan 250 milyon avroluk yeni bir yatırım yapmanın gereksizliği ortada. Ama biz neden yapıldığını biliyoruz. Birazdan sizlere anlatacağım. İstanbul Havalimanı'nın Kuzey Ormanları sınırında olduğunu söylemeye gerek yok. Kuzey Ormanları sınırında demişken Çevre Bakanı Atatürk Havalimanı'nda yeşeren fidanları görmek için sabırsızlanıyorum demiş. Buradan da ona şunu söyleyelim. Eğer fidan görmek için bu kadar sabırsızlanıyorsanız sizler, yazın cayır cayır yaktığınız, daha doğrusu yakılan ama göz göre göre çay poşeti fırlatmak suretiyle seyrettiğiniz yakılan yerlere o fidanları dikin.
Atatürk Havalimanı'nın yıkılması ve mevcudun kalanının yapılmasıyla birlikte 8,4 milyar euroluk bir kayıp söz konusu. Ve ayrıca Atatürk Havalimanı çevresindeki otel ve ticari işletmelerin kaybı yılda 580 milyon euro. Ve ayrıca Atatürk Havalimanı işletmeye açık olarak kalsaydı eğer 15.000 kişilik ek istihdam olacaktı. Bu işler neden yapılıyor? Neden yapıldığını hepimiz biliyoruz. Bir kez daha yüksek sesle haykıralım, bütün Türkiye, bütün dünya duysun. Suçluluğun telaşı içindeler dedim ya, saraydakiler ve bir avuç şürekası gideceklerini gördüler. Gitmeden önce beşli çeteler eliyle vatandaşın cebinden çaldıkları çalacakları bir kör kuruşu aktarmak için yapıyorlar. Çünkü genel başkanımız iktidara geldiğimizde biz haksız hukuksuz yere yapılmış bütün işletmeleri inceleyeceğiz, denetleyeceğiz. Hak ettiklerinden bir kuruş daha fazla para yatırılmışsa hepsini alacağız demişti. Bunun korkusunu yaşadıkları için bir an önce İstanbul Havalimanı'nı Katarlı ve Suudi Arabistanlı işbirlikçilerine satmak istiyorlar. Ancak Katarlı ve Suudi Arabistanlı işletmeler ticaret yaparken ticaretlerini düşünmezler mi? Diyorlar ki elbette biz orayı alırız. Çünkü bu ülkenin milli değerleri, cumhuriyetin kurumları, yapılanlar uluslararası arenada peşkeş çekilirken talibi çok. Elbette alırız. Ama bizim orayı alabilmemiz için o bölgede başka havalimanı olmamalı. O nedenle Atatürk Havalimanı'nı kapatmalısınız diyorlar. O nedenle burayı millet bahçesi yapacağız adı altında Katarlı ve Suudi Arabistan'a peşkeş çekmek için İstanbul Havalimanı'nı kapatıyorlar. Ve bunu da sözde millet bahçesi yapacağız diyerek 84 milyonu bir kez daha kandırmayı deniyorlar. Kendileri çok kandırılıyor ya, 84 milyonun da kanacağını zannediyorlar. 84 milyon siz değil. Ve bunu da yaparken nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Ve bunu da yaparken dediler ya millet bahçesi yapacağız diye. Biraz önce ne söyledim? Şu anda arkamızda kalan bölge plansız bir bölge. Bir yere herhangi bir şey yapmak için uzun uzun anlatmaya gerek yok. Planı yapılır, ruhsatı alınır. Kim yapacaksa eğer, hani yapılanın normal bir şey olduğunu kabul edelim usulen. Kim yapacaksa eğer Şeffaf bir şekilde ihaleye çıkılır. İhaleyi kim alırsa gider ruhsat ve izinleri dahilinde bu işleri yapar. Şimdi arkamızdaki iş makinelerine dönelim. Değerli basın emekçileri, Atatürk Havalimanı'nın dönüştürülmesi projesi biliyoruz 2019 yılında duyurulmuştu. Çevre Bakanlığı tarafından düzenlenen ihale 29 Nisan 2022'de gerçekleştirilmiş. TOKİ'nin yürüttüğü ve İstanbul Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi ve Millet Bahçesi'ne ait sosyal donatılar inşaatları vesaire vesaire adlı ihale 6 inşaat şirketini davet edilmiş. Mişli konuşuyorum dikkat ederseniz. Bunların arasından en uygun teklif yapı ve yapı firmasından gelmiş. Gelmiş, gelmiş de değerli arkadaşlar. Bu olanlara dair ne EKAP'ta bir ihale duyurusu, ne bu firmanın ihaleyi aldığına dair bir bilgi, ne ilçe belediyemizden, büyükşehir belediyemizden süreçlere dair yapılması gereken bilgi ve izinler yapılmamış. Ve bunlar yapılırken, hatta yapılmadan önce iş makineleri arkanızda gördüğünüz havalimanına girdirilmiş ve nereden yıkımı başlatılıyor? Pistlerden başlatılıyor değerli yol arkadaşlarım. Değerli yol arkadaşlarım, şunun altını bir kez daha çizelim. Cumhuriyet Halk Partisi olarak, halkın partisi olarak 84 milyonla ve 16 milyon İstanbulluyla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün ismini taşıyan Atatürk Havalimanı'nı ne yaparlarsa yapsınlar, zaten bir an önce gidecekler ya, yıkmak istiyorlar. Yeniden Atatürk Havalimanı'nı zarar verenlerden hesap soracağız, bu bir. Bu işin arkasındaki siyasi iradeye hesap soracağız. Yasa dışı ve hukuksuz bir şekilde buraya iş makinesini sokanlardan hesap soracağız. Katarlı ve Suudi Arabistanlı her kim alıyorsa fakirin bir kör kuruşunu cebine atmak üzere buraya teklif verenlerden Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hesap soracağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün Milli Kurtuluş Mücadelesini başlattığı şu günlerde gençliğe hitabesinde ne demişti? İktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Bugün olduğu gibi ve biz de buradan diyoruz ki asla umutsuz olmayacağız. Asla umutsuz olmayacağız. Geldikleri gibi gidecekler. Geldikleri gibi gidecekler. Geldikleri gibi gidecekler.